Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Mağazada 35 tane öğemiz var. 35 tane player pick'imiz var. 80 artı oyuncu seçimi açacağız. Saatte birazdan 9 olacak. Hem bir 9 içeriğine bakalım neler gelecek. Hem de 35 tane paketimizi, oyuncu seçimimizi açalım. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, 35 tane oyuncu seçimimize geçelim. Birazdan da saat 9 olacak. Ona da bakarız neler gelmiş, neler var. Abi çok güzel oyuncular var. Yani bir tanesini bile işe yararlardan bir tanesini bile çıkarsak çok güzel olur. Onun dışında fodder bekliyorum. Kulüpteki her şeyi verdim zaten. Paramı da görüyorsunuz 786. 830'du, bir 50K'da harcadım. Yani 29 tane yapabildim kulüptekileri kullanarak. 6 tane daha yapıp 35 taneye tamamladım. Umarım güzel şeyler çıkar. Yani bol walkout'lu, bol fut birthday içerikli bir oyuncu seçimi olsun diliyorum. Haydi en sondan başlayalım. 82 Bale'la başladık. Şuradan devam edelim. 82 yine. Şunu bir açalım. Daha bir 82'yi geçemedik. Öbür sayfaya gidelim. 84 olsun, alalım, alalım. Kalsın. Şuradan yine devam. Yine 84. Bir tane bir özel kartımız bence var ya. Çıkarırız. Bence çıkarmamız gerekiyor. 35 tane az değil abi. 83. Buradan bir şey geldi mi? 85 geldi. Tamam. En baştakini açmak istiyorum. Hadi biraz yükseltelim ya şurayı. 83. Çok iyi gitmiyoruz. Yani hiç iyi gitmiyoruz hatta. Bayağı bir şeylerin gelmesi lazım. Yine 83. Yani 83'ler bizde var zaten ama. Devam. 82 tamam. İspanyol ağırlıklı gidiyoruz. 83. Bir çık gir yapacağım abi. <laughs> Bir çık gir yapacağım. Böyle olmayacak. Çık ve öğeleri sonra sırala diyelim. Şimdi onlar sıralanmış olacak değil mi? Ha yok, tamam. Aynen sıralandı. Yani şu anda pek iç açıcı değil. Çok da hala var tabii ki oyuncu seçimimiz ama fazla da kalmadı yani. Devam. Yine 84. Oğlum bari bir 88 falan bir şey gelsin ya. Bizim FUT Birthday'den kötü açmamız olamaz abi. Hayır yani bunu <laughs> kabul edemem. Bir tek buradan zaten iyi bir şeyler çıkarıyorduk. 86 gelenler olanlar geliyor bize de. Biraz bu sayfadan gidelim.
Güzel, güzel. 84. Yani satılabilir olsa tabii ki daha iyi ama. Haydi. Bir tane fut birthday be. Hadi be. Şuradan devam. Sonra 9 content'ine bir bakalım. Gabriel Jesus. Yani walkout da alamıyoruz. Bir tane walkout aldık. En sondakini açacağım ama oradaki bitmiş. Tamam. Bir tane de şunu açalım. Sonra 9 content'ine bakalım. Yani. Maalesef pek iyi değil. Bir 9'da bakalım ne gelmiş. Sonra devam ederiz. Haydi bakalım, saat 9 oldu. Neler gelmiş hep beraber görelim. Burada bir şey yok. Mavi Didi gelmiş. Mavi Didi. Bakalım hemen. Abi zayıf şey olsaydı bak Fransa Ligi vallahi yapabilirdim ya. 5 skill olsaydı gerçekten yapardım abi ama yani 3 beceri hareketli kanat mı olur ya? Güzel kart aslında ama yok abi. Kafa isabeti falan 1.82 boyu var. Dayanıklılık iyi, gücü de var. Aslında kanat için güzel özellikleri var ama skill yok. Adamda yani imkansız. Ben yapmam bunu. Başka orta seviye ikon oyuncu seçimi vardı zaten. UEFA maçları gelmiş. Bunu alalım. Başka da bir şey yok. Tamam. Devam. Oyuncu seçimlerinden devam. Haydi bakalım. Hadi oğlum ya. Vallahi bu kadar kötü olamaz ya. Gerçekten 35 tane beyler. Oy tamam. Bir tane geldi. Bir tane geldi. Az kaldı ya. Vallahi az kaldı. 84 alalım. Şuradan 83 Pickford vardı galiba ya. Yoktu. Şunu açtık. Haydi ya. Hadi. Oğlum ne kadar çok Thiago Silva geldi. Vallahi az kaldı. O zaman şuradan bir tane açtım. Bir anda şöyle bir FUT Birthday'den bir ne bileyim alan falan gelse ne güzel olur ya. 83 yok, tamam bize vermeyecek, ben anladım. 6 burada. 3 de burada, 9. 9 tane kaldı zaten. Baya kötü açtık lan. Vallahi kötü açtık ya. Ya bir kart tabii ki her şeyi değiştirebilir ama gelmeyecek, belli etti. 84 Ginter. Haydi. 84 İličić. Çok 83-84 aldık. Baya baya aldık yani.
82 Coutinho. Vallahi hiç beklediğim gibi olmadı ya. Dumfries. Şimdi bakacağım zaten en son da. Bakmaya da gerek yok. Bir tane Ramos var, bir tane 86'mız var. Başka bir şey yok. Yani SBC falan gelse yapacak fodder falan bile çıkaramadık. Baya yani ben ilk defa player pick'lerden bu kadar kötü açtığımı gördüm. Bir de 35 tane yaptım yani. Vallahi kötü oldu. Son. Kim gelebilir ki? Verratti verdi en sonuncudan. Kötü ya. Çok kötü abi. Çok kötü yani. Çok kötü. Çık abi. Sırala. 88, 87, 85. Geri kalanlar 84, 83. Çok kötü. Çok çok kötü yani. Bunlara bir bakalım. Bunlardan satılabilirdir inşallah bunlar da. Aynen, bu satılamaz. Bu da satılamaz. Bu da satılamaz abi. Vallahi bunu değiştiremiyorum. Bunda herhalde bir şey var abi. <laughs> Olmuyor. Neyse şunları bir gönder. Şunlar zaten şimdi değiştirebiliyorum. Tamam, yine satılır. Bunları zaten basacağız yani. Neye basacağım bilmiyorum ama Quick sell yapsak ayrı dert. Başka bir şey. Bunlar şimdi kalsın. Yani yapacak bir şey yok. Kötü oldu ya. <laughs> Vallahi kulüpte de bir şey kalmadı. SBC yapacak adam bile yok. Paramız var gerçi ama. Neyse arkadaşlar, yani hala bir tane forvet eksiğimiz var. Onu artık playoff'lara kadar ayarlamaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.